Akşamlar, transfer gündemiyle karşınızdayız. O gün Temizkanoğlu ve Alp Pehlivan'la birlikte bugünkü transfer gündemini yorumlayacağız. Tabii ligin artık başlamasına sayılı günler kaldı. Artık 5 gün sonra, 4 gün sonra Süper Lig başlayacak. TFF 1. Lig heyecanı başlayacak. Artık transferlerin de sonuna doğru yaklaştık ama transfer döneminde hala gidilecek günümüz var. Belki de lig başladıktan sonra transferler olabilir. Ama şu ana kadar gelen veya gelecek oyuncularla takımların durumlarını, Avrupa Kupalarındaki önelemeleri konuşacağız, değerlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi ekranlarımızda. Fenerbahçe ile Giresunspor Giresun'da karşı karşıya geliyor. Karşılaşmanın ilk yarısını Fenerbahçe 2-0'lık üstünlükle kapattı ve karşılaşmanın şu anda ikinci yarısı oynanıyor. Bu karşılaşma bittikten sonra da TRT Spor'da bu karşılaşmanın özet görüntülerini de ekranlarınıza getireceğiz. Bugün Beşiktaşlı taraftarların merakla beklediği Teixeira İstanbul'a öğleden sonra ulaştı, geldi. Ghezzal'ın da yine transferi uzun zamandır konuşulan, gelmiyor, gelecek, başka bir takıma gidebilir diye konuşulan geçen senenin önemli ismi Ghezzal da yarın İstanbul'da olacak. Aynı zamanda Fenerbahçe'de Kim Min-jae veya Mimca Kim isminin henüz nasıl doğru telaffuz edildiğini çok iyi bilmiyoruz ama üzerine daha da çalışacağız. Belki kendisine soracağız. Güney Koreli stoperde sabah saatlerinde sabaha karşı İstanbul'a geldi. Vitor Pereira'nın istediği isimlerin başında geliyordu. Özellikle üçlü savunma oynayacak olan Fenerbahçe'nin görünen o şu anda stoperlerinden bir tanesi olacak. Ve tabii ki Galatasaray'da da transfer hareketliliği var. Ama günün belki de yine en önemli öne çıkan haberi Cornelius oldu. Trabzonspor Danimarka'dan Cornelius'u getirdi. Geçen yılı Parma'da geçiren Danimarkalı forvet. Biraz Sörloth'u hatırlatan bir isim mi? Bunu da değerlendireceğiz. Acaba bu yıl çok iyi iddialı bir kadro kuran Trabzonspor adına neler yapabilir şeklinde yine değerlendirmelerimizi yapacağız. Galatasaray'da Victor Nelsson ismi ile anlaşma sağlandı. Onun da bugün yarın gelmesi bekleniyor İstanbul'a. Yine Danimarkalı bir oyuncu. Danimarka'dan iki transfer yapılmış oldu ligimize. Görüntü bu yönde ve tabii ki Avrupa Kupası'nda önemli bir karşılaşmaya St. Johnstone mücadelesinin ikinci maçına çıkacak Galatasaray. PSV karşısında bir hayal kırıklığı yaşamıştı. St. Johnstone'da oynanan ilk karşılaşmada çok iyi geçmedi. Hem Trabzonspor Molde ile hem Sivasspor Batum'la karşılaşacak hem de St. Johnstone'da Galatasaray karşı karşıya gelecek. Aslında son dönemeçe girilirken transferde hayli hareketli günler yaşıyoruz. Programımız içerisinde yine Messi'nin de vedasında konuşacağız.
Açıkçası ben birazcık sizi karşılaşmanın ikinci yarısına da bakmanız için de ben uzun bir giriş yapmış oldum. Biraz Beşiktaş'ta başlamak istiyorum. Yine Fenerbahçe'yi konuşacağız, bağlantılarımız olacak. Teixeira'yı uzun zamandır konuşuyorduk. Bugün nihayetinde İstanbul'a geldi.
Evet.
Ghezzal da yarın gelecek. Diğer programlarımızda da hep değerlendirdik, konuştuk. Ama herhalde benim yorumum olsun. Diğer arkadaşlarımız hep konuşuyorsunuz. Benim yorumum da şu olsun. Beklendi. Belki sezona çok yaklaşıldı. Ama Beşiktaş iyi bir kadro, istediği bir kadro. Forvet mevkiinde bir şu anda kimin olacağı merak ediliyor.
Eksiği var.
Ama onun dışındaki mevkilerde Ghezzal ve Rozier gibi geçen sene çok başarılı iki oyuncusunu tutarak üzerine Teixeira gibi Josef de Souza ile anlaşacak bir oyuncu, Salih gibi bir oyuncu, Mehmet Topal gibi bir oyuncu orta sahasını, beklerini iyi bir noktaya getirdi. Geçen seneki kadrosunu devam ettirdi, üstüne koydu gibi bir forvet eksikliği var. Ama kadrosunu iyi bir noktaya getirdi diyebiliriz Beşiktaş.
Hocanın söylemlerini sanki evet, yani şunu söyleyebiliriz herhalde. Bunda hemfikir olacağımızı düşünüyorum. Şampiyon olduktan sonra Sergen Hoca'nın bir beyanatı vardı. 13 oyuncuyla şampiyon oldum dedi. Bu bir tabii ki hem bir teknik adam için bir başarı öyküsüdür ama gelecek sezon için de bir mesaj içeriyordu bu. Yani bir dahaki sezonu 13 kişiyle ligi ne kadar götürebilirsiniz, ne kadar bitirebilirsiniz? Bu bir sorun teşkil ediyordu. Ama şimdi bakıyoruz gerçekten de iyi bir kadro kuruyor Beşiktaş. Alex Teixeira, evet, Salih, bunlar mevkilerinde gerçekten de Beşiktaş'a hem eksik giderecekler hem de katkı verecekler gibi duruyor. Ben de sana katılıyorum. Beşiktaş'ın hem geçen yılki iskelet kadrosunu koruması, hem Rozier ve Ghezzal transferlerini çözmesi, hem de şimdi bir stoperle bir de santrafor transferlerini gerçekleştirirse herhalde amacına ulaşmış olacak. Aslında burada amacına ulaşan tabii ki transferde bir başarı öyküsü vardır her transferin altında ama Sayın Başkan'ın biraz da inadı. Özellikle Ghezzal'da ne kadar inat ettiğini biliyoruz. Rekabete girdiği takımlar da oldu Ghezzal için ama kendi istediği fiyatlara çektiği bir Ghezzal transferi var. Aynı şekilde Alex Teixeira için de oyuncunun Katar'a gidecek söylentileri oldu, şu oldu, bu oldu. Bak döndü oyuncu, geldi, imza aldı. Şimdi bir stoper ve bir santrafor transferiyle ben Beşiktaş'ın ligimizde zaten doğal şampiyon adaylarından bir tanesi ama Trabzonspor gibi güçlü bir aday olduğunu düşünüyorum şampiyonluk adına. Ama Şampiyonlar Ligi'nde bir de Mert transferini gerçekleştirirlerse ki şunu söyleyebilirim, o kısmını net bildiğim için söylüyorum, izin aldığım için de söylüyorum. Mert'le anlaşıldı, 3 yıllık mukavelesi tamam. Yani sadece ıslak imzaya kaldı. Kulüple de çok cüzi ama gerçekten çok cüzi. Yani çok rahat halledilebilecek bir seviyelere geldi bonservis bedeli de. Ben Mert transferinde Beşiktaş'ın özellikle Sergen Hoca'nın oynattığı ilk hazırlık maçlarında Oyunu geriden kurmak, özellikle Adana Demirspor maçını referans alabiliriz. Oyunu geriden kurma arzusuna kaleci Mert'in çok rahat cevap verebileceğini düşünüyorum. Çok akılcı bir transfer gibi görünüyor yapılan tüm transferler. Umarım sahaya yansıyışı da öyle olur.
Hocam siz ne söylüyorsunuz? Hem Mert'i de ekledi şimdi Alp Hocam. Teixeira transferi de. Performansını da ekranlara getirebilirsem genel performansını hem belki Shakhtar Donetsk'ten tanıyan izleyicilerimiz olacaktır. Çin performansını tabii çok fazla biz takip edemedik ama bu tür oyuncular da, Brezilyalı oyuncular da Çin'e de çok fazla da gittiler. Bu genel performansı 31 yaşında hala tam böyle mevkisinin olgunluğunda aslında. Birazcık Shakhtar performansını da ekranlara getirebiliriz. Shakhtar da zaten parlamıştı. Şampiyonlar Ligi'nde sıkça yer aldı. Yani 89 gol, 25 asistlik bir performansı var. 223 maçta. Hayli iyi.
Seyir zevki verecek bir oyuncu gibi duruyor değil mi?
Evet.
Yani stiliyle referans alamayız.
Ya Çin'deki son performansını tabii çok evet belki ama şimdi Çin Ligi'nden de mesela bir savunma oyuncusu geliyor. Sonuçta birazcık Adem Ljajic'in herhalde değil mi Ogün Hocam? Birazcık Adem Ljajic'in yapamadıklarını, olmayışını kapatmak için.
Ondan çok daha kaliteli bir oyuncu. Yani onu bir söyleyelim. Yani Teixeira'nın bence Beşiktaş'a vereceği katkı çok çok fazlası olacaktır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani ben hep şey diye bakıyorum. Yani Talisca etkisi yapar mı diye bakıyorum. Buraya uyum sağladıktan sonra bence yapacaktır. Şimdi genel kadroya baktığımızda özellikle hocamın da biraz önce bahsettiği gibi yani Mert de geldiği zaman defans stoperlerine bahsedilen isimlerden geldiği zaman defansı sağlama aldığı zaman o zaman herhalde bu Şampiyonlar Ligi kadrosu kuruyor anlamında zaten. Yani şu anda baktığımızda o. Yani Türkiye Ligi'ni eyvallah devam edecekler ama Şampiyonlar Ligi'nde de başarılı olmak isteyen bir kadro kuruyor Sergen Hoca şu anda. Onun için yani yapılan transferlere bakıldığında işte şimdi Rozier'in tekrar gelmesi, Ghezzal'in tekrar gelmesi, Salih'in alınması, Mehmet Topal'ın alınması, yani çok yönlü oyuncuları bir arada tekrar toplaması bence Şampiyonlar Ligi'nde, bu Türkiye Ligi'nde kendini ispat etmiş bir Sergen Hoca artık kendini Şampiyonlar Ligi'nde de, çünkü kendinin de bir hedefi vardır, muhakkak ki bir hedefi vardır. Orada başarılı olmak isteyecektir. Ondan dolayı bu transferler bence çok yerinde transferler. Teixeira ile başlayıp işte artık defans stopere kimi alırlar bilmiyoruz ama hani tecrübeli birinin daha adı Godin ismi geçiyor ama hani ne kadar yaklaştılar, ne kadar şey yaptılar onu tam bilmiyorum.
Godin ismi geçiyor. Evet. Evet. Evet.
Yani tabii çok önemli.
Maliyet önemli, doğru söylüyorsun.
Çünkü bildiğimiz kadar
Yani Umtiti de Avrupa'da yazılıyor. Maliyetleri bilmiyorum. Tabii Beşiktaş UEFA'dan da bir gelir de beklentisi olduğu için belki buralara girebilir mi?
onu oradan, evet, onu oradan denkleştirebilir mi bilmiyorum.
Godin de yaş olarak tabii biraz ama tabii tecrübe, stoper mevkide tecrübesi olacak.
Yani tecrübe, yani tecrübeden şey yapılıyor bence.
Pepe geldiğinde mesela çok yararlı olmuştu hatırlarsan Şampiyonlar Ligi.
Evet, çok yararlı oldu. Çok yararlı oldu. Onun için yani Beşiktaş'ın transferi biz hep şey diye bakıyorduk. Veya öyle bakıyordum en azından. Yani bu zamana kadar yapılan transferler içerisinde en iyisini Trabzonspor yaptı diye bakıyorduk.
Hani gelen oyunculara karşılaştırdığımızda en iyi takım olarak Trabzonspor güzel ama Beşiktaş'ın bu son dönemdeki atağı gerçekten inanılmaz oldu ve tamamıyla hazır olduğunu tahmin ediyorum ben. Yani özellikle Şampiyonlar Ligi'nde oynanacak müsabakalarda çok farklı bir Beşiktaş izleyeceğiz. Başarılı bir Beşiktaş izleyeceğiz. Başarıyı isteyen bir Beşiktaş izleyeceğiz biz.
Bunu ama şöyle diyorsunuz herhalde değil mi hocam? Geçen seneden, yani her sene aslında tecrübemiz izleyici olarak, yorumcu olarak, gözlemci olarak yenileniyor ama geçen sene bize şunu da gösterdi ki Fenerbahçe kağıt üzerinde en iyi, en alternatifli kadro olmasına rağmen bu şampiyonluk...
En iyiydi, evet. Orada sorunlar farklıydı. Yani orada bir türlü şeyi bulamadılar. Yani oyun anlayışı, ekip olamadılar.
Ekip olamadılar mı diyorsun?
İlk 11'i sayamıyordu. Sürekli değişiyordu. Ve oyun anlayışı da yoktu açıkçası.
Ama mesela Beşiktaş favoriler arasında gösterilmiyordu. Biz de burada konuşurken Beşiktaş'ı favoriler arasında göstermiyorduk.
Tabii tabii.